Çüf çüf.
Çuf çuf.
Gülüp durma, video çekiyorum
Of.
Aa bu ne?
Ne OBS amına koyayım.
Şunu getir.
Hubi hubi hubi.
Beyler beyler bunu getireceğiz. Maymunlar daha zeki.
Beyler sıkıştı biraz da.
Ben geçtim oğlum. <laughs>
Sıkıştı. I'm stuck. Doğru.
Alper taşıyamıyor.
Adama bir yardım edin burada güleceğiniz orada. Bak salağa bak ama maymununa bak. Maymun Sezar. Beyler şunu aşağı çağır.
Hubi.
Ya Kürt aşiretim bu amına. Gidiyorum hepsi arkamdan geliyor ya.
Niye hepiniz geliyorsunuz? Abi abi abi.
Çık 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 çık. Lan aşağı düştü.
Lan düşüyor.
<laughs> Aşağı indiriyorum gene. Gel abicim gel. Herkes geçti biz kaldık.
Al buradan, al buradan. <laughs>
Yukarı çıkarsın bırak. Bırakır mısın? Bırak bırak yukarı çıkar. Door stuck.
Beyler bir üstüne bassın düğme. Acım çek itilmiyor bu. Gücüm yetmiyor. Alper ne yapıyorsun?
Tırmanıyorum.
Abi abi.
Hangi Kürt indirdi onu?
Beyler beyler bokum çıktı. Kaldırın şunu. Beyler kaldırın şunu beyler. Beyler amına koyayım kaldırın şunu. Frisbee oldum kaldırın şunu. Alper'den.
Deplasmanda kolum sıkıştı, adam yatağın üstüne atladı.
Vup çıktı vup çıkan.
Benim kolum sıkıştı, nasıl bağırıyordum.
Şimdi bunu ne yapacağım? Ben bunu nasıl götüreceğim buraya?
Ne dediydin sen orada?
Atacağım, fırlatacağım, ne yapacağım?
Sövüyordu sövüyordu.
Şuradan şöyle seni götüreceğiz aklın varsa.
<laughs> Ben buradan aşağı atlıyorum.
Bu
<laughs> Aynısını ben de yaptım.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. <laughs> Ben gidiyorum.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var.
Geç.
Nereye gidiyorsun der bir insan.
Geç. Aha beyler burası zor ya.
Bir şey olmaz.
En üst kattaki evin camından eşya atma.
Türkiye daha zor yani bir şey olmaz.
Lan beni bırak beni bırak.
<laughs> Adamın üstüne çıkıyorum ben hep ya.
Paytak paytak yürüyorum. Hop parkurcu beyler hadi.
Hayır.
Minecraft parkur proları bu haritayı çok kolay yapar. Ölünce Yusuf'un olduğu yerde başlayacağız arkadaşlar.
Ben bitiriyorum oyunu beyler, hadi bay bay.
Bekle bizi, bekle bizi, bekle.
Ama video çeken Alper mi Yusuf var?
Neredesiniz lan? O Allah, o neydi?
Biri gökten düştü.
İkinci değilsin artık.
<laughs> Ü. Alper.
Oğlum.
<laughs> Kaldım. Alper çek beni. Hadi lan.
Oğlum.
Ben intihar ediyorum.
Allah Allah düşmedim.
Beraber bana baksanıza. Beraber bana baksanıza.
Oğlum bırak beni.
Bırakın lan beni ibneler.
Lan bırak <laughs> beni, bırak.
Hiçbir şey olmaz.
Allah belanı versin, ben neredeyim ben?
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Lan ayağımı tutuyor ya. Karakter çıkamıyor. SC. Ben şuradaki iple sallanacağım.
Nerede ki ip? İp mi var?
Gel gel gel. Gel benimle.
<laughs> Gel benimle.
Eren bunu kart nasıl çıkıyor abi? S'ye basıp mı sıçacağım, ne yapacağım?
Hayır.
Çıktıktan sonra W'ye basacaksın.
W'ye bas.
Aşağı atla. Burada doğarsın. Ya da oğlum
Nereden tamam.
Lan Alper.
ne yapıyorsunuz?
Alper git Alper.
Kanka kolumu bırak, kolumu.
Aradan çıkın, aradan çıkın. Alper hadi. Başarabilirsin.
Oğlum.
Bu arada buradaki iple sallanması çok zor.
Hayır, hep beraber sallanalım.
Ben en arkadayım oğlum. Ben en arkadayım. Hayır oğlum.
Öldüm. Öldürek buraya gelir.
Aa, V'ye bastım, isimleriniz açılıyor. X değil, V V.
Hangi tuş?
Geri nasıl kapanacak?
V'ye bassan ya da belli bir süre bekle.
V'ye basarak. He.
Şey ne yapacağım ben?
Beyler ben tırmanamıyorum.
Ben sizi bekliyorum beyler.
Neyi?
Kanka şeyin ya.
Ben tırmanamıyorum.
O nasıl tırmanamıyorsun ya?
Abo nasıl tırmanamıyorum?
İki elini de yukarı kaldır. İki elini de yukarı kaldır. Ondan sonra zıpla.
Yusuf tutun Yusuf.
Tutun. Mouse'u aşağı doğru çek.
Biz geçelim de bari şey alalım.
Mouse'u aşağı doğru çek.
Atla mı? Hadi.
Ah şükür.
La!
Ah.
<laughs> Geçebilen var mı?
Beyler yeni gelecekler için bekliyorum burada.
Yusuf aklın mı yok oğlum?
Ne oluyor lan burada?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz lan burada? <laughs> Bu ne oğlum? Daha yeni geldik, ne oluyor?
<laughs> Bari kapalama geliyorsun.
Of Alper ne güzel yürüyor lan öyle.
Oğlum.
Ben çekiyordum onu.
Al hadi Türk.
Bak.
Alex de Sozan'a demiş.
Aynen ben hemen gidiyor.
Lan oğlum.
Türkler teşekkür ederim.
Lan götürüyorsun götürüyorsun.
Yusuf bırak elimi bırak.
Ben nereye geçiyorsun?
Elimi bırak.
<laughs> Burak ne yapıyor? <laughs> Barfix çekiyor orada.
Kurtulmaya çalışıyorum beyler. Kurtulacağım göreceğiniz.
Oğlum biz bence var ya çok boşa uğraşıyoruz. O iple biz oradan oraya atlayamayız.
E nasıl geçeceğiz?
Hadi.
Onu da söyle.
Burada yol var başka Yusuf.
Hani oğlum. Yoldan niye gitmiyoruz biz peki? <laughs> Al ben yoldan gidiyorum arkadaşlar. Ben yoldan gidiyorum.
Ben de yoldan gideceğim ya.
Burak gel şimdi seni tutup çekeceğim.
Gerek yok. Ben buradan tırmanırım hocam.
Ben de düşeceğim şimdi, SC olacak. Nasıl eğiliyoruz? Aha.
Gel ben de seni tutayım. Ben yeri tut. Allah.
Bekle. Bekle bir dakika.
<laughs> Bıraktım seni tırman yere.
Alper şu elimi tut bak.
<laughs>
Bir elimi tut diyorum adam. <laughs> Sarılıyor.
Gel. Ben kamerayı değiştiremiyor mu ya? Muharrem tut beni de tut beni tut.
Çek çek çek. Çek.
Bu ara ne yapıyorsun? <laughs>
Yusuf elim götüne girdi Yusuf.
Hayır.
Lan ben düşüyorum. Ben düşüyorum.
Lan çek çek.
Ben çek çek.
Çek çek çek. Lan çek hadi Yusuf sen de beni şey yapamam koyayım.
Oğlum ne yapayım daha fazla?
Ya.
Burak sen beni tutma.
Bak hepimiz düşeceğiz.
<laughs> Beni tutmaya devam et.
Hepimiz düşeceğiz. Yusuf şimdi bağırsaklarından çıktı.
<laughs> Lan bana şu kafayı tut la.
Hadi.
Oh.
Lan ne oluyor?
Lan oğlum.
Onun satıyor.
Tam atlıyordum var ya.
Lan oğlum.
Bekle bekle bekle. Türk.
Türk komando. İttir. Beyler bunu böyle ittirip düşüreceğiz mi? Ben öyle yapıyorum.
Beyler tren düşüyor.
Oğlum evet oğlum.
Hayır şimdi buraya geleceksiniz. Şimdi buraya atlamamız lazım. Çık. Atla şu şeyin.
Çık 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 şuradan Muharrem bir çık.
Ne?
Böyle biraz düşünün.
Maymun. Hırr.
Gel gel.
Ne
Oğlum yanıma gelin.
Beyler çıkıyorum beyler.
yapıyorsun Buğra?
Buraya gelin. Bak
Beyler.
karşıya atlamamız lazım arkadaşlar. Hızımızı alacağız şimdi. Ondan sonra vagona Alper atlayabilecek sadece.
Hadi bakalım. Hadi bakalım momentum.
O da atlayamadı anasını satayım.
O da atlayamadım.
<laughs> Gel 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 gel. İyice dibe gel.
Hocam ben buradan çıkarım hocam.
Koş.
Hoş.
<laughs> Aynen abi.
2-3 kişi dursun şurada.
Beyler iki kişi kalsın, bir kişi gitse olmuyor mu?
Hala şey yapıyorsam eğer.
Şuradan tutun, şuraya tutun. Yani şey olmasın. Değil mi lan? Tamam ben gidiyorum.
Şimdi ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
İyi sen git, tamam sen git. Herkes gitti mi?
Ben gittim. Alper. Alper tekrar gelecek.
Ben tutayım ben tutayım sen geç.
Hop atladım ben la kendim.
Ben de kendim attım.
Alper ne yapıyor?
Hala
La oğlum niye bırakıyorsun?
Ben bitiriyorum Alper'le.
Lan!
Şey aldı mı? Save aldı mı? Şey.
Alıyorum şimdi.
Atlıyorum ben aşağıya.
Lan ağaca takıldım.
Lan ağacın.
Bir dakika, kapıyı açmam gerekiyor.
Vupti.
Bekleyin Alper gelsin bekleyin. Kapıyı aç.
Alper gel.
Ben atladım kanka, ağaca düştüm.
Beyler burada ev var lan, bu ne böyle?
Bekleyin bekleyin evi dağıtmayın.
Evi dağıtmayın.
Alper gelsin.
Arkanızdayım.
Elim sıkıştı. Elim sıkıştı. Aa, elim sıkıştı.
Dur.
Ananı sikeyim.
Stop.
Lan oğlum elim sıkıştı.
Oo.
Vallahi elim sıkıştı lan.
Gel ben de Alper'e.
Kim oynadığınız oyunu sikeyim amına koyayım. Bu nedir ya?
Dur.
Ve hadi minnak kavgası. Veya gelin minnak kavgası gelin abi.
Beyler ne oluyor lan?
Minnak kavgası gel.
Amına kodumun züğürdü aç şunu.
Bodyguard. Ne oluyor lan?
Beyler hadi girin. Ben televizyona sikerim
Gel minnak kavgası gel gel minnak kavgası gel. <laughs> Ana televizyon aldı götürüyor.
Lan bıraksana bıraksana.
At.
Bize iş mi koyuyorsun lan?
Lan git. Beyler <laughs> beyler.
Lan be Allah.
Beyler yardım edin.
Yusuf atma beni.
Beyler yardım edin beyler.
Atma beni.
Yardım edin. Hayır.
At bunları at at.
Hayır.
Gerekleri at.
Ben filiz basıyorum.
Hayır. Atamadım. Hayır. <laughs> Televizyon geri eve çık.
Let's go. Atladım ben.